Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde bileşikler konusuna değineceğiz. Bildiğiniz gibi bileşikler iki veya daha fazla elementin belirli ağırlık oranlarında birleşerek oluşturdukları yeni ve farklı özellikteki bütün maddelere biz bileşik diyoruz. Bileşikler formüllerle gösterilirler. Formül denilince iki türlü formülden bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi basit formül, diğer bir ifadeyle kaba formül, İkincisi ise kimyasal formül, diğer bir ifadeyle gerçek formüldür. Kimyasal formül ve basit formül arasında şöyle bir ilişki kurulabilir. Örneğin C6H6 bileşiğinin basit formülü nedir denilirse, bu formülün en sade yazılışı o bileşiğin basit formüldür. Dolayısıyla her ikisini de 6'ya bölersek bu bileşiğin basit formülünü bulmuş oluruz. Örneğin C2H4 bileşiğinin basit formülünü yazacak olursak CH2'dir. Aslında basit formül ve kimyasal formül arasında şöyle bir ilişkiden bahsedilebilir. Örneğin bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı 4, erkek öğrencilerin sayısı da 12 olduğunu varsayalım. Dolayısıyla bu sınıfımız normalde 16 kişiliktir. Ancak kız ve erkek öğrenciler arasındaki oranı ifade eden bir formülden bahsedecek olursak, bu sınıfı basit bir şekilde kabaca K, E, 3 şeklinde ifade edebiliriz. Yani aslında bir bileşiğin basit formülü ile kimyasal formülü arasında n gibi bir çarpan vardır. Yani bir bileşiğin basit formülünden kimyasal formülüne geçmek istiyorsak, bu n sayısını bilmemiz gerekir. İsterseniz olayı bir soru ile pekiştirelim. Örneğin CH2 basit formülüne sahip bir bileşiğin molekülleri 12 atomlu olduğuna göre bu bileşiğin molekül formülü veya kimyasal formülü nedir şeklinde soralım. Çözüm, bu bileşiğin basit formülü ile molekül formülü arasında n gibi bir çarpan bulunduğuna göre Basit formülü N ile genişletildiği takdirde molekül formülündeki atom sayısına ulaşılacak demektir. Yani basit formülde 2 hidrojen, bir karbon atomu bulunduğuna göre 3 çarpı N eşittir 12, N eşittir 4 olmalıdır. O halde bileşiğimizin basit formülü N ile genişletilirse bileşiğimizin kimyasal formülüne ulaşılmış olur. O halde bu bileşiğimizin kimyasal formülü C4H8 olmalıdır. Sevgili öğrenciler, bileşiklerin formülleri nasıl yazılır, nasıl okunur? Şimdi de buna değineceğiz. Bileşiklerin okunuşları bağ yapılarına bağlı olarak iki şekilde gerçekleştirilebilir. Bunlardan birincisi iyonik bağlı bileşiklerin okunuşu, İkincisi ise kovalent bağlı bileşiklerin okunuşu olmak üzere bu iki temel nokta üzerinde duracağız. Bildiğiniz gibi iyonik bağlı bileşikler artı yüklü metal iyonları ile eksi yüklü ametal iyonlarının yüklerinin çaprazlanması ile yazılır. Yani X artı N ve Y eksi N iyonlarından oluşan bir bileşiğin formülü Xn, Y, M şeklinde yazılmalıdır. Bu bileşiğimizin adı okunurken X'in adı artı Y'nin adı ve sonuna gerekli durumlarda da ür öneki getirilerek okunur. Örneklendirilecek olursak, örneğin bu bileşiğimizin adı sodyum klorür, bu bileşiğimizin adı potasyum klorür, bu bileşiğimizin adı magnezyum florür, bu bileşiğimizin adı ise alüminyum bromür olarak okunur. Bu bileşiklerimizin formüllerinin doğru yazılıp doğru okunabilmesi için periyodik tablodaki bazı önemli elementlerin değerliklerini de yakından bilmekte fayda var. Şimdi isterseniz bu elementlerimizi ve değerliklerini birazcık daha yakından tanıyalım. Örneğin bileşiklerinde artı 1 değerlik alan elementlerimiz periyodik tabloda 1A grubunda yer alırlar. Bu grubun en karizmatik elementleri sodyum ve potasyum elementleridir.
Artı 2 değerlik alan elementlerimiz periyodik tabloda 2A grubunda yer alırlar. Bu grubun en tanınmış elementleri magnezyum ve kalsiyumdur. Artı 3 değerlik alan elementlerimiz ise periyodik tabloda genel anlamda 3A grubunda bulunurlar. Bu grubun en tanınmış elementi ise alüminyum elementidir. Buraya kadar yazdığımız elementlerimiz metallerimiz. Bundan sonra yazacağımız elementlerimiz ise ametallerimiz. Eksi 1 değerlik alan elementlerimiz ise periyodik tabloda genel anlamda 7A grubunda yer alan, yani flor, klor, brom elementleri. Eksi 2 değerlik alan elementlerimiz yine periyodik tabloda 6A grubunda yer alan oksijen ve kükürt elementleri. Eksi 3 değerlik alan elementlerimiz ise periyodik tabloda 5A grubunda yer alan azot ve fosfor elementleri olmalıdır. O halde çizginin bu tarafındaki elementler ile bu tarafındaki elementler, yani metaller ile ametaller arasında oluşabilecek bazı bileşik formüllerimizi şimdi yeniden yazalım. Sodyum ile oksijen arasında oluşacak bileşiğimizin formülü Na2O olmalıdır. Magnezyum ile oksijen arasında oluşacak bileşiğimiz MgO olmalıdır. Alüminyum ile oksijen arasında oluşacak bileşiğimizin formülü Al2O3 olmalıdır. Diğer taraftan yine sodyum ile flor arasında NaF, potasyum ile klor arasında KCl, magnezyum ile brom arasında MgBr2, kalsiyum ile flor arasında CaF2 gibi bileşikler oluşturulabilir. Diğer taraftan yine sodyum ile azot arasında Na3N, potasyum ile azot arasında K3N, magnezyum ile azot arasında Mg3N2 ve alüminyum ile azot arasında da AlN türünde bileşikler yazılabilir. Az önceki bahsettiğimiz okuma kurallarına bağlı olarak şimdi bu bileşiklerimizi bir kere daha okuyalım. Örneğin bu bileşiğimiz alüminyum nitrür, azot okunurken sonuna nitrojenin sonuna ür öneki getirilerek okunur. Magnezyum nitrür, potasyum nitrür, sodyum nitrür, Kalsiyum florür, magnezyum bromür, potasyum klorür, sodyum florür bileşikleri bu çerçevede okunur. Oksit bileşiklerimizde ise ür öneki getirilmeden alüminyum oksit, magnezyum oksit ve sodyum oksit şekliyle de oksit bileşiklerimizin okunması tamamlanmış olur. Ancak burada temel bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu noktada şu, bazı geçiş elementlerimiz bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alabilirler. Örneğin, bakır elementimiz bileşiklerinde artı 1 ve artı 2 değerlik. Örneğin demir elementimiz bileşiklerinde artı 2 ve artı 3 değerlik. Örneğin mangan elementimiz bileşiklerinde artı 2 ve artı 4 değerlik alabilir. Bu elementlerimiz aynı ametalle birden fazla bileşik oluşturabilirler. Örneğin klor ile bakır arasında CuCl ya da CuCl2 türünde iki farklı bileşik oluşabilir. Aynı durum demir için de geçerlidir. Demir elementi klor elementi ile FCl2 ve FCl3 olmak üzere iki farklı bileşik meydana getirebilir. Aynı durum için mangan örneğinde verebiliriz. Evet, mangan bu sefer oksijenle ilgili bileşiklerini yazalım. MnO ve MnO2 olmak üzere iki farklı bileşik oluşturabilir. Bu bileşiklerimizi okurken her iki bileşiği de bakır klorür olarak okumak imkansızdır. Çünkü bileşikleri birbirlerinden ayırt etmek gerekir. Dolayısıyla burada ayırt edici faktör olarak o metalin bileşiğinde aldığı değerli ilave ediyoruz. Yani bu bileşiğimizi okurken bakır 1 klorür. Evet, bakırın artı 1 değerli kaldığını. Bu bileşiğimizi okurken bakır 2 klorür olarak okuyabiliriz. Aynı mantıkla bu bileşiğimiz demir 2 klorür bileşiğiken bu bileşiğimiz demir 3 klorür olarak okunmalıdır. Peki bu iki bileşiğimizi nasıl okumalıyız? Oksijen elementi eksi 2 değerli kaldığına göre mangan bu bileşiğimizde artı 2 değerli kalmıştır. Mangan 2 oksit. Bu bileşiğimizde ise mangan oksijen eksi 2'sine karşılık artı 4 değerli kalmış demektir. Mangan, evet, 4 oksit olarak da bu bileşiklerimizi okuma şansımız var. Sevgili öğrenciler, az önce yaptığımız tabloya ilave olarak tıpkı ametaller gibi bazı köklerden de bahsedebiliriz. Neydi o ametallerimiz?
Onları bir kere daha hatırlayalım. Örneğin -1 değerlik alan ametallerimiz vardı. Flor, klor, brom, iyot gibi. -2 değerlik alan ametallerimiz vardı. Evet, oksijen ve kükürt gibi. -3 değerlik alan ametallerimiz vardı. Azot ve fosfor gibi. Aynen bu ametaller gibi değerlik alan köklerimizden de bahsedebiliriz. Bunların en tanınmış örnekleri hidroksil ve nitrat köklerimiz -1 değerlik alır. Karbonat ve sülfat köklerimiz -2 değerlik alır. Fosfat kökümüz ise -3 değerlik alan birer köktür. Diğer taraftan bileşiklerinde +1 değerlik alan bir kökümüzden de bahsedebiliriz. Bu da +1 değerlik alan amonyum köküdür. Dolayısıyla bu kökler arasında da yine az önce gördüğümüz gibi bileşikler yazılabilir. Örneğin sodyum ile hidroksit arasında NaOH, potasyum ile nitrat arasında KNO3, kalsiyum ile karbonat arasında CaCO3, magnezyum ile sülfat arasında MgSO4, alüminyum ile fosfat arasında da AlPO4 türünde bileşikler yazılabilir. Bu bileşiklerimizin okunuşları da az önceki metal ametal bileşiklerin okunuşları ile aynıdır. Birincinin adı, ikincinin adı. Ür önekini bu sefer kullanmıyoruz. Sodyum, hidroksil, potasyum nitrat, kalsiyum karbonat, magnezyum sülfat, alüminyum fosfat olmak üzere bu bileşiklerimizi okuyabiliriz. Artı birlikli amonyum iyonumuz da tıpkı 1A grubundaki sodyum ve potasyum gibi bileşikler oluşturur. Örneğin amonyum klorür şeklinde okuyabileceğimiz bileşik. Örneğin amonyum sülfat şeklinde okuyabileceğimiz bileşikler oluşturabilirler. Sevgili öğrenciler, şimdi de ametal ametal atomlar arasında kurulan kovalent bağlı bileşiklerin nasıl okunacağına değinelim. Öncelikli olarak ametalleri bir kere daha hatırlatmak istiyorum. İşte burada gördüğümüz bu elementlerimiz en tanınmış ametaller kategorisinde. Evet, 7A grubunda flor, klor, brom, iyot, 6A grubunda oksijen ve kükürt, 5A grubunda azot ve fosfor elementlerimiz en tanınmış ametaller kategorisindedir. Ametal ametal bileşiklerimizi okurken ise Latince sayı öneklerinden faydalanıyoruz. Bunu bir örnek üzerinde okuyarak görelim isterseniz. İşte burada 2 tane azot, 3 tane oksijenden oluşan bu bileşiğimizin adını okurken, evet, bu bileşiğimizi diazot Trioksit olarak okuyoruz. Evet, 2 azot, 3 tane oksijen içerdiğinden dolayı diazot trioksit bileşiğimizi bu şekilde okumuş oluyoruz. Dolayısıyla burada ön plana çıkan bu Latince sayı ön eklerini isterseniz bir kenara yazarak hatırlamaya çalışalım. Mono 1, di 2, tri 3, tetra 4 ve penta 5 olmak üzere bu kadarı zannedersem yeterli olur. Evet, bu Latince sayı örneklerimizi ametal, ametal bileşiklerin okunuşlarında kullanıyoruz. O halde şimdi bazı bileşiklerin isimlerini birlikte okuyalım. İşte N2O bileşiğimiz diazot monooksit. İşte N2O4 bileşiğimiz diazot tetraoksit. İşte N2O5 bileşiğimiz diazot pentaoksit. Eğer birincisi mono olursa okuma ihtiyacı hissetmiyoruz. Örneğin bu bileşiğimizi monokarbon monooksit yerine karbon monooksit, bu bileşiğimizi karbon dioksit, bu bileşiğimizi kükürt dioksit, bu bileşiğimizi kükürt trioksit gibi okuma şansımız mevcut. Evet sevgili öğrenciler, buraya kadar olan bölümde metal, ametal veya iyonik yapılı bileşiklerimizin okunuşları ile ametal, ametal yani kovalent bağlı bileşiklerimizin okunuşlarını gördük. Şimdi ise bileşiklerimizin okunuşundan sonra bir bileşiği oluşturan elementlerin değerliklerinin nasıl bulunacağı konusuna değinmek istiyorum. Evet, şu andaki konu başlığımız ise değerlik bulma. Sevgili öğrenciler, öncelikli olarak şu hatırlatmaları bir kere daha yapmak istiyorum. Elementer halde bütün maddelerin değerlikleri sıfırdır. Örneğin alüminyum yazıyorsa, klor yazıyorsa, O2 yazıyorsa, sodyum yazıyorsa bunların üzerinde herhangi bir değer bulunmadığından dolayı yazma ihtiyacı hissedilmemiş. Yani yazacak olursak sıfır yazmamız gerekir. O halde bu elementlerin değerlikleri sıfırdır. Basit iyonlar veriliyorsa bize alüminyum artı 3, klor eksi 1, sodyum artı 1 vesaire, bunların üzerinde zaten değerlikleri belirtilmiş demektir. Diğer taraftan bileşiklerde bütün elementlerin değerlikleri toplamı sıfıra eşit olmalıdır. Tabii ki bileşiklerde elementlerin değerliklerini bulmadan önce de şu temel noktanın altını çizelim. Oksijen elementi %99 bileşiklerinde eksi 2 değerlik, hidrojen elementi de artı 1 değerlik alacak. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında şimdi bazı elementlerimizin değerliklerini birlikte bulmaya çalışalım.
Öncelikli olarak bileşiklerde elementlerin değerlikleri toplamı sıfırdır kavramını sizlere ispat edelim. Örneğin H2O'yu hatırlayalım. H2O bileşiğinde hidrojen ve oksijen elementlerinin değerliklerinin toplamı sıfır olmalıdır. Hidrojen bileşiklerinde artı 1 değerlik aldığına göre 2 tane hidrojen artı 2 değerlik yapar. Oksijen eksi 2 değerliktir. Toplamı 0 yapar. Şimdi ise şu örneklere birlikte göz atalım. Örneğin HNO3 bileşiğindeki azot elementinin değerlerini, H2CO3 bileşiğindeki karbon elementinin değerlerini, H3PO4 bileşiğindeki fosfor elementinin değerlerini, H2Cr2O7 bileşiğindeki krom elementinin değerliklerini birlikte bulmaya çalışalım. Evet, hidrojen artı 1 değerlik alıyor. Azotun değerine x diyelim. Oksijen eksi 2, 3 tane olduğu için eksi 6 eşittir 0 ise x eşittir artı 5 değerlik alır. Hidrojen artı 1, 2 tane olduğu için artı 2. Karbona x dersek oksijen eksi 6 eşittir 0. X eşittir artı 4 değerlikli. Hidrojen artı 1, 3 tane olduğu için artı 3. Fosfora x dersek oksijen eksi 2, 4 tane olduğu için eksi 8 eşittir 0. X eşittir artı 5 değerlik. Hidrojen artı 1, 2 tane olduğu için artı 2 değerlik almıştır. Kromun değerliğine x dersek 2 tane olduğu için 2x. Eksi 14 eşittir 0. X eşittir artı 6 değerlik almış olması gerekir. Bu bahsettiğimiz özelliklerimiz bileşiklerle ilgili özelliklerimiz. İsterseniz acaba köklerde değerlikler nasıl bulunur? Buna da değinelim. Evet, köklerde elementlerin değerlikleri toplamı sıfırdan farklıdır. Peki neye eşittir diyecek olursak, köklerde de elementlerin değerlikleri toplamı kökün kendi yüküne eşit olmalıdır. İsterseniz önce bunu da ispat ederek başlayalım. Örneğin hidroksil kökünde oksijen ile hidrojen elementlerin değerlikleri toplamı eksi 1'dir. Az önce söylediğimiz bilgileri kullanarak bunu ispat edelim. Oksijen elementi bileşiklerinde eksi 2 değerlik alıyordu. Hidrojen artı 1 değerlik alıyordu. Dolayısıyla ikisinin toplamı eksi 1 yapmalıdır. O halde şimdi şu köklerdeki bazı elementlerin değerliklerini birlikte bulalım. Nitrat kökündeki azot elementinin değerliğini, karbonat kökündeki karbon elementinin değerliğini, fosfat kökündeki fosfor elementinin değerliğini, dikromat kökündeki krom elementinin değerliklerini birlikte bulmaya çalışalım. Azotun değerliğine x dersek 3 tane oksijen eksi 6 eşittir eksi 1. X eşittir artı 5 yapar. Karbona x dersek 3 tane oksijen eksi 6 eşittir eksi 2. X eşittir artı 4 yapar. Fosfora x dersek x eksi 8 eşittir eksi 3'ten x eşittir artı 5 yapar. Kroma x dersek 2x eksi 14. Evet, oksijen 7 tane. Eşittir eksi 2'den x eşittir artı 6 olmalıdır. Sevgili öğrenciler, burada bulduğumuz değerlikler az önce bir bileşiğin yapısından elde ettiğimiz değerlikler ile aynıdır. Yani HNO3 bileşiğindeki azot elementinin değerliği, nitrat kökündeki azot elementinin değerliği ile H2CO3 bileşiğindeki karbon elementinin değerliği, karbonat kökündeki karbonun değerliği ile yine H3PO4'teki fosfor elementinin değerliği fosforla veya H2Cr2O7 bileşiğindeki kromun değerliği, dikromat kökündeki kromun değerliği ile aynıdır. Dolayısıyla bir bileşik içerisinde eğer kök varsa, ister bileşiği parçalamak suretiyle, isterse bir bütün halinde değerlendirmek suretiyle oradaki elementlerin değerliklerini bulma şansımız var diyebiliriz. İsterseniz bunu da örneklendirelim. Örneğin amonyum nitrat bileşiğindeki azot elementlerinin değerlikleri nedir diye sorulduğu zaman bu bileşiğimizi öncelikli olarak bileşiği oluşturan iyonlarına parçalayabiliriz. Evet, amonyum kökünü daha önce hatırlatmıştık. Amonyum artı 1 yüklü, nitrat da eksi 1 yüklü bir kökümüzdü. Evet, burada azot ve hidrojen değerlikleri toplamı artı 1 olmalı. Azotun değerliğine x dersek x artı 4 eşittir artı 1. X eşittir eksi 3 yüklü. Buradaki azotun değerliğine x dersek x eksi 6 eşittir eksi 1, x eşittir artı 5 yüklü olmalıdır. Benzer bir şekilde alüminyum sülfat kökündeki acaba kükürdün değerli nedir şeklinde bir soruyla karşılaşırsak bu bileşiğimizi de yine kendisini oluşturan iyonlarına parçalamamız gerekir. Alüminyum artı 3 yüklü, sülfat eksi 2 yüklü, kükürde x dersek x eksi 8 eşittir eksi 2'den x eşittir artı 6 şeklinde kükürdün değerliğini bulabiliriz.